Merhaba değerli takipçilerimiz, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bu yeni videomuzda esasında altcoin'lerden bahsedeceğiz. Ama bu coin'lerimize girmeden önce birazcık coin piyasasından özetle bahsetmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi yaklaşık olarak Mart 2024'ten sonra Nisan ayı ile beraber bütün kripto paralarda bir fiyatlarında azalmalar görükmeye başladı. Ve işte o dönemde pozisyon olanlar maalesef biz de içindeyiz tabii ki, kayıplara uğradı. Kar etmiş olanlar da aslında karlarından zarar etti. Dolayısıyla aslında eğer kripto para pozisyonlarınızda zarardaysanız şu an için hiç moralinizi bozmayın diyorum. Çünkü bu piyasada hemen hemen kar eden bu anlamda yok gibi diyebiliriz. Anca belki büyük şirketler, işte biraz daha suyun başında olanlar diyeyim ben ona tabirle. Onlar belki karlı pozisyonlarında, yani işte Bitcoin almış olanlar, onun ETF'ini oynamış olanlar, yani bu da nedir işte 17-18 bin dolarlardan işte Bitcoin toplayanlar tabii ki hala hazırda kardalar. Ama bunun için de tabii ki bir artık 2023'ten itibaren bir toplama, 2022-23 döneminden itibaren bir toplamada olmaları gerekiyordu. Bu da tabii ki aslında gayet normal. Yani aslında bütün piyasalarda uzun vadede sizin bir şekilde fırsatları yakalamanız ve kar etmeniz her zaman için daha kolay. Şimdi bugün biz aslında birazcık altcoin'lerden bahsedeceğim. Bizim favori gördüğümüz ve sepetimizde bulundurduğumuz ve kesinlikle boğada iyi prim yapacağını düşündüğümüz coin'ler bunlar. Konumuzun başlığı esasında da WorldCoin, Liquidity, REZ, PİXELS, 10x, 20x cepte diyoruz burada. Evet, yani bir herhangi bir boğa koşusu başladığında veya artık piyasalarda işte Bitcoin'de artık bu kendi gördüğü 72-74 bin dolar seviyelerin üstüne doğru tırmanmaya başladığında ki burada olası senaryomuz bizim işte Kasım'da özellikle başkanlık seçiminden sonra buradaki belirsizliğin kaybolmasından sonra artık ortadan kalkmasından sonra diyelim. Kripto paralarda biz biraz daha yukarı yönlü hareketin olmasını bekliyoruz. İşte buradaki Bitcoin'deki aslında öngörümüz, fiyat tahminlerimiz artık yeni ATH'ların gelmesi. Artık 80 bin dolarlı seviyelere biz yıl sonunda ulaşmayı bekliyoruz. Tabii buna bağlı olarak da biz altcoin'lerde de mutlaka bir hareketliliğin olduğunu düşünüyoruz. Ama bu yolda giderken şunu aklınızdan kesinlikle çıkarmayın. Mutlaka piyasada her gün o kadar çok hareket geliyor ki piyasayı aslında bir şekilde etkileyecek, psikolojileri bozacak. Yani şu anda daha çok olumsuz haber işitiyoruz. Olumlu haberler daha az. Ama şunu unutmayalım ki Piyasanın kendi içinde bir takım dinamikleri var ve işte merkez bankalarının manevraları gerektiğinde işte kötü durumda olan bankalara bile likidite akıtarak veya bunların sermaye artırımlarını yaparak olası şu anda krizleri önlemeye gayret ediyorlar maksimum. İnce ayarlar devam ediyor. Esasında baktığınız zaman bu Fed'in faiz indirimlerinin de biraz gecikmesinin sebeplerinden de biri bu. Mümkün olduğunca kontrollü gitmeye çalışıyorlar. Yani oluşabilecek risklere karşı da maksimum şekilde tedbir almaya çalışıyorlar. Her zaman için finansal piyasalarda unutmayalım. Bu sadece kripto para için değil, bütün piyasalarda riskler olacaktır. Risk var olduğu sürece de hani biz yatırım yapmayalım mı? Hayır, yapmaya devam edeceğiz. Şimdi bakalım bizim coin sepetimizde ne var? Hani beğendiğimiz ve kendimizin de şeyinde bulunan, sepetinde bulunan coinler. İşte WorldCoin bakıyoruz. Bu yapay zeka aslında coin'i. Biz burada biraz daha bu sepette bu sene, yani 2023-24 bu dönemde biraz daha son dönemde biraz daha işlem görmeye başlayan, olası boğada da şanslı gördüğümüz, piyasa değerleri mümkün olduğu kadar düşük ve çok fazla X yapabilecek coinleri seçmeye çalışıyoruz burada. İşte WorldCoin bunlardan biri. Yaklaşık olarak işte 11.88 dolar tepe seviyesini görmüş. Şu an baktığımız 1.40'lı 1.30'lu seviyeler yaklaşık olarak 8 katlık bir potansiyeli sadece ve sadece gördüğü en yüksek seviyeyi gördüğü anda bize vaat ediyor ki biz normalde işte boğa koşusunda bunun çok daha fazla yüksek seviyelere ulaşmasını bekliyoruz. O yüzden hani 10x 20x cepte dememizin sebebi de bu. Bunlar çok daha fazla x'leri görecektir ama biz hani öngörülenleri biraz daha makul mantıklı olanları seviyeleri söylüyoruz ki çok da uçmuyoruz yani işte 100x yapar 1000x yapar demiyoruz. Çünkü evet yapar mı? Yapabilir ama şu anda olası, daha böyle olması mümkün olan, daha böyle ulaşılabilir hedefleri seçmeye, söylemeye gayret ediyoruz. LQTY'de de aslında kısaca merkeziyetsiz bir borç verme platformu. 62 dolar gibi seviyeler görülmüş tepe noktasında ve şu an 0.58 centlerde ve sadece ve sadece. Ya burada baktığımızda gerçekten burada 100 katlık bir potansiyel gözüküyor kağıt üstünde. Evet, bu oldukça büyük potansiyel vaat ediyor bize. Onun dışında beğendiğimiz işte REZ, bu yeni gene Binance'ın halka arz ettiği coinlerden. Burada da aslında REZ bir ERC20 token'ı. Şu ana kadar da yani işte 0.2638 tepe noktası olmuş. Şu anda da 0.034 seviyelerinden işlem görüyor. Buralarda tabii oynamalar oluyor. Yani şu an yaklaşık 6 katlık, yani kendi gördüğü ATH'ına göre 6 kat aşağıda şu anda. Kendi ATH'ına bile gitse, ki bu zaten bu sene içinde görüldü, 6-7 katlık bir potansiyeli çok rahat yapıyor. Ve tabii biz bunun üstüne koymasını bekliyoruz çünkü beğendiğimiz bir proje. Kendi sepetimizde de var, coin sepetimizde.
Diğer proje yine Pixel. Bu da yeni bir proje. Yine Binance'te listelendi. İşte baktığımızda 0.1390, 0.13 seviyelerinden işlem görüyor. Yaklaşık olarak işte bu 1 dolar seviyelerini gördü. Burayı test etti. Ondan sonra zaten düşüş trendine girdi. Baktığımızda bu bile 7-8 katı potansiyeli, sadece eski gördüğü noktayı görse, yani kendi ATH'ını görse, şu anda alındığında, yatırım yapıldığında o kadar potansiyeli gözüküyor. Zaten Pixel bir oyun projesi. Beğenilen bir oyun projesi. Bizim de beğendiğimiz bir proje. Biz yani zaten oyun projelerinin iyi performans göstereceğini düşünüyoruz esasında bu altcoin boğa rallisinde. Dolayısıyla da daha yani çok kısa zamanda bu kadar yüksek noktalara çıkmış ve gerilemiş olması da esasında bize kendi ATH'ını da geçerek daha iyi seviyelere geleceğini gösteriyor bize. Olası boğa koşusunda altcoin'lerde. Dolayısıyla yani şimdilik paylaştığımız, kendi beğendiğimiz, potansiyelini beğendiğimiz ve buradaki bahsettiğimiz 10x, 20x'lerin de üstüne çıkacağını düşündüğümüz coin'ler bunlar. Zaman zaman bu coin'lerden hani paylaşımlarımız olacak. Paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar diyorum. Videomuzu mümkün olduğu kadar hap bilgilerle doldurmaya çalışıyoruz. Piyasada zaten hani yeni videolarımızda da yine kripto piyasası ile ilgili yeni coinleri paylaşıyor olacak beğendiğimiz ve kendi sepetimizde bulunan. Şimdilik bu kadar. Burada tabii ki anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Herkese bol kazançlar diliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.